Merhaba iPhone severler. Bugün Spotify'dan sildiğimiz çalma listelerini nasıl geri getirebiliriz onu inceleyeceğiz. Videoya geçmeden önce size YouTube kanalımda yeni oluşturduğum çalma listesinden birkaç video önereyim arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi elli altıya yakın video var. iPhone Twitter video indirme, Instagram video indirme, App Store geçmiş inceleme, iPhone toplu mail silme, Spotify'da olmayan şarkılarımızı nasıl ekleyebiliriz? Bu videoyu inceleyebiliriz. Herkese merhaba. Evet, iki yüz on iki görüntüleme almış bir video. Evet arkadaşlar, hemen videoya geçelim. Öncelikle Spotify'ımızı açalım. Birkaç çalma listesi silelim. Evet, hesabımızı açalım. Kapatalım şunu. Hesabımızı açıyoruz. Şuradan. Evet, şu playlistimizi silelim. Yeni oluşturduğum bir playlist. Çalma listesini siliyoruz. Sile basıyoruz. Sildiğinden emin olalım. Evet, görmüş olduğunuz gibi çalma listemiz silindi. Daha sonrasında ise Safari'den Spotify'ımızı açıyoruz. Tekrardan en baştan göstereyim arkadaşlar. Sol üstte Spotify kısmına tıklıyoruz. Açılan ekranda üç nokta var sağda. En sağda şurada görmüş olduğunuz gibi. Hesaba tıklıyoruz. Evet. Hesap genel görünümü. Oraya tıklıyoruz arkadaşlar. Aşağıda ise çalma listelerini geri getir. Silmiş olduğumuz playlistlerimizi, çalma listelerimizi burada görüntüleyebilirsiniz. Evet, az önce sildiğim playlisti geri yüklüyoruz arkadaşlar. Yeşil bir ikon yandı. Güncelliyoruz. Silinen çalma listesi yok. Hemen Spotify'ımıza girelim. Tekrardan kontrol edelim. Şuradan hesabımıza girelim. Çalma listelerinin hepsini göre tıklıyoruz.
Birazdan gelir arkadaşlar. Evet, playlistimiz geldi. Burada silmiş olduğumuz playliste tekrardan ulaşabildik. Playlistlerimiz silindi diye üzülmeyin arkadaşlar. Safari'den girmiş olduğunuzda playlistlerinize ulaşabilirsiniz. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayalım. Teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.